Evet arkadaşlar, taş fırın simidimiz için gerekli malzememiz yarım kilo un, dört bardak tepeleme un yapıyor. iki bardak su, bir yarım paket maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim, hamurumuzu ilk önce bir yoğuralım. Ondan sonra biraz dinlendirelim, şekil verelim. Ondan sonra da susama atıp mayalandıralım arkadaşlar. Çok mayalanmayacak zaten, onu da belirteyim. Yarım paket mayamızı atalım güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğuralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi un, tuz, şeker, su, maya arkadaşlar. Başka bir şey yok. Şimdi güzelce bir lastiklenecek şekilde yoğuralım arkadaşlar. Arkadaşlar hamuru lastikleşene kadar yoğuruyorum. Siz de yoğurun. Ee, yalnız e, arkadaşlar suyu e, yarım bardak azalttım. Biraz yumuşak geldi. Biraz un ilave ettim ben. Bir buçuk bardak su yeterli arkadaşlar. Hamuru yoğurdum. Şimdi yoğurduğum kapta dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Yaklaşık on beş yirmi dakika dinlenecek. Ondan sonra simit haline gelecek arkadaşlar. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, simidim mayalandı. Hafiften. Çok aşırı mayalanmayacak zaten. Şimdi simidi bağlama işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Simidi bu şekilde koparıyorum arkadaşlar. Koparınca ikiye bölüyorum. İki tarafını da uzatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şekilde birleştirip yuvarlıyorum. En sonunda burayı böyle bağlayıp simit haline getiriyorum arkadaşlar. Simidin hamuru çok güzel dinlenmiş. Güzelce iki tarafını da uzatıyorum gördüğünüz gibi. Sadece kenarlarını biraz kalın bırakıyorum. Çünkü burada bunu birleştirdikten sonra ez, ezdiğim için aynı seviyede oluyor. Bu da bir püf nokta arkadaşlar. Çıtır sokak simidi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bağlanması falan bu şekilde oluyor. Bilginiz olsun. Tabi orada çuval çuval yoğrularak yapılıyor. Biz burada yarım kilodan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu biraz küçük oldu. Hepsi aynı ayarda olsun. Lastikli bir hamurdur arkadaşlar. Ama içinde sadece un, tuz, maya ve su var. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bunu bağladıktan sonra pekmezli suya atacağım. Pekmez suyundan çıkartıp susam atacağım. O pekmezli su bunun kızarmasına sebep olacak.
Evet arkadaşlar, bir de farklı bir bağlama tekniği göstereceğim. Tek parça hamur, ikiye bölmüyorum. Uzatabildiğimiz kadar uzatacağız. Biraz daha uzatmamız lazım. Az da uzattık mı? Şimdi arkadaşlar bunu uzatınca bir tarafını kendinize, bir tarafınızı ileri doğru kıvırıyorsunuz. Kıvırıp kıvırdıktan sonra şu şekil iki ucunu yukarıda birleştirip gördüğünüz gibi bu şekilde de bağlama yapabiliyorsunuz. Bu da farklı bir şey seçeneği arkadaşlar. Şimdi yarım bardak, pardon bir çay bardağı pekmez ve bir bardak da suyla simidimi ıslatacağım. Bol susamlı. Arkadaşlar pekmezin içine böyle suya atıyoruz. Ondan sonra da susamı atıyorum. Gördüğünüz gibi tepsimi de bir yandan alayım. Şimdi güzelce şu şekilde her yerine susam gelecek şekilde arkadaşlar yaptıktan sonra elimle hafiften böyle uzataraktan tekrardan hafif böyle uzatarak arkadaşlar tepsime koyuyorum. Üzerine az bir şey şöyle bastırdım mı simidim pişmeye hazırlanıyor. Bu şekilde yaptıktan sonra bir on dakika bir mayalandıracağım arkadaşlar. Mayalandıktan sonra da yüksek derece fırında pişireceğim arkadaşlar. Simidin püf noktalarıyla bu videoda görebileceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde biraz iyice süzdürelim ki susamımız ıslanmasın. Son üç taneyi de atıyorum şu an. Güzelce susamlıyorum. Bunun çok öyle poğaça açma gibi çok mayalanmasına gerek yok. Az mayalanması yeterli arkadaşlar. Ama fırınımız sıcak olması gerekiyor atarken. Bu da bilginiz olsun. Bir tepsi simit oldu arkadaşlar. Yarım kilo hamurdan gördüğünüz gibi üç, altı, sekiz tane büyük simit oldu. Siz bunu biraz daha küçük yaparsanız on on iki tane çıkartabilirsiniz. Ben orijinali nasılsa o şekilde yapmaya çalıştım. Şu en sondaki biraz küçük oldu sadece. Dediğim gibi biraz daha küçük yaparsanız daha fazla adet çıkarabilirsiniz. Bol susamlı oldu arkadaşlar. Pekmezi falan bolca susamlı yaptım. Kendimiz yiyeceğimiz için. Gördüğünüz gibi çok güzel susamlı oldu. Arkadaşlar buna susam kullanırken simitlik susam kullanmanız gerekiyor. Poğaçalık susam biraz çok beyaz oluyor. Şimdi bunu biraz dinlendireyim. Ondan sonra fırına atayım, pişsin. Ondan sonra beraber olalım. Evet arkadaşlar, simitlerim çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Altı üstü. Şöyle göstereyim size. Gerçekten çok güzel bir simit oldu arkadaşlar. Yani gerçekten taş fırın simidinin aynısı oldu. Hafif çıtır ve yumuşak. Arkadaşlar böylelikle bu videomun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Sizlerden bol bol beğeni ve yorum yapmanızı istiyorum. Bana destek olmanız için. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.